Bağdat'tayız ve Bağdat'ta ilk turumuz başlıyor. Bugün kısmet olursa Musa-i Kazım, Muhammed Taki'nin e, bir takım Ali el-Naki'nin e, bir takım buradaki olan Ehli Beyt e, türbelerini ziyaret edeceğiz ve bugün bu ziyaretten sonra bu otelde, Star Oteli'nde kalacağız. Tekrar yarın sabah kısmet olursa ayın Muharrem'in dokuzu oluyor. Kerbela'ya gideceğiz. dokuzunda onunda da Kerbela'da kalacağız. Kameramızda takip edebileceksiniz.
قالوا أن أن الإدارة أن إدارة الفندق الجديدة لا تعرف أنها أبقت اليوم تسهم في تحقق ظاهرة الحدوث
Kameracı geldi. Şeyi çekiyor bakın. Starı çekiyor, arkamızı çekiyor, otelin kapısını çekiyor. Durun.
Çektim ben böyle ha.
Çek.
İyi, sağ olun.
Sağ olun.
Sen yürü, sen yürü, kamerayı
Sen git, sen git, sen git, sen git dedeyi çek.
Merhaba.
Sen git dede.
Merhaba, merhaba. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hepsini çekiyor. Hepsini çekecek.
Hacı bu tarafa baksana. on dakika, on dakika. on dakika sonra gelin.
on dakika sonra kalkıyoruz değil mi?
Çek abi Mehmet abi.
Konuşun, konuşun, konuşun.
Söyle seninki torpilli oldu ama bak. Değil mi? Güzel. Kaset boşa, boşalacak mısın?
Evet, şimdi otobüsün içerisinde çekilen bu kamera Samara yolundayız. Samara'ya gidiyoruz. İlk günümüz önünde alındı. Şimdi de
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Biraz evvel Ali kardeşimiz anlattı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Irak on seneden beri Birleşmiş Milletler
Himmeti üzerine geldik. Ziyaretlerimizi, evliyalarımızı, enbiyalarımızı ziyaret edeceğiz. Ehl-i Beyt'i ziyaret edeceğiz. on iki imamları ziyaret edeceğiz.
on iki imamları ziyaret.
Cenab-ı Hak kabul eylesin.
Cenab-ı Allah kabul etsin bizi cümle alemine. Bize bir köşede versin Cenab-ı Hak. Biz ikrarlarımız için gelmişiz. Maaşımız Cenab-ı Allah bizi mutlu etsin. Hayır versin. Bu yolumuzu herkese nasip etsin kavmime. Saygılar.
Biz bu anda Bağdat'ta çıkıyoruz. Semara'ya doğru gidiyoruz. Semara'da İmam Ali Askeri, İmam Taki ve Mehdi sahibi zamanın mağarasını göreceğiz. Bağdat çok eski tarihi şehir. Çok güzel bir şehirmiş. Bağdat'ı çok beğendik. Daha hala geziyoruz. İşte Musa-i Kazım'ı gezdik. Böylece Ehl-i Beyt'i burada bir kısmını hemen hemen.
Bugün ayın on üçü, dördüncü ayın on üçü Nisan iki bindir. Ve bu ilk tur Avrupa'dan geliyor. Almanya'da turudur. Ehl-i Beyt'i ziyaret etmek için. İnşallah atılan temel bundan sonra sağlıklı ve sıhhatli bir temel. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu gitmeyi gelmeyi nasip etsin. Ve hepimize Ehl-i Beyt sevenlere emeklerimiz zayi gitmemesin. Emeklerimizde şefaat bulalım. Allah amin.
Buraya da çevir konuş. Biz de on iki imamları geldik ziyaret etmeye bazılarının. Bizim de arkadaşlarımızın için hepimiz söylediği gibi ziyarete geldik. Cenab-ı Allah kabul etsin. Onun, onun için geldik.
Bu, bu turları bize gösterenler, önderlik yapanlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Nerede bizlere nasip oldu. Bizim dedelerimizin torunları olarak buralara bize nasip oldu geldik. Allah gelmeyenlere nasip etsin ve cümlesine yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
Ben Hüseyin Çelebi e, ve Baba Mansurluyum. E, bütün Ehl-i Beyt'e hepsine saygı ve sevgim vardır. Ve Alevi toplumu ve görevi oldu.
Ben Ali Akbaba, ben Almanya Münih'ten geliyorum. Bütün fa familyam namına geldim. Bugün bu Kerbela'yı şey, ziyaret edeyim, Hazreti Hüseyin türbesini. Hepsinin namına ziyaret edeceğim. Cenab-ı Allah bize nasip eder, onlara da inşallah nasip eder. Hepsine burada saygı selamlarımızı gönderiyoruz. İnşallah sağlıkla gideriz.
Ben Emrullah Eraslan, Ulm şehrinde, Almanya Ulm'dan geliyorum. Araştırmacı yazarım. Ee, buraları ziyareti bütün emelimdeydi. Çok şükür nasip oldu. Bütün dostlara, isteyenlere nasip olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Saygılar ve sevgiler.
İsmim Ali Erdoğan. Memleketim Elazığ. Seyyid-i Sadat Evlad-ı Resul soyunda gel gelmeyi. Bugün Seyyid-i Sadat Evlad-ı Resul ziyaret edeceğiz. Bununla birlikte Necef'e gidip Hazreti Ali el-Müstesa'nın türbesini ziyaret edeceğiz. Bunlar hepsi Seyyid-i Sadat Evlad-ı Resul soyunda. Biz Alevi toplumu olarak inancımız evvel Allah, sonra Muhammed, sonra Ehl-i Beyt ve Seyyid-i Sadat ve yapmış olduğumuz dualar.
Doğum yerim Tunceli, Münih'te oturuyorum. Öncelikle bu yolculuğun bana nasip olmasında değeri olan Sayın Dedemiz Ali Düzgün'ün bana vermiş olduğu izin ve bunun yanında da en büyük e, istekte bulunan, git gelmemde istekte bulunan eşime çok çok teşekkür ederim. Umarım ki Allah bizi istiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Evet. Ali Duran Gülçiçek, ben de Köln'de bu kervana katıldık. Alevi ulularını ziyarete niyet ettik. Sağ olsunlar İstanbul'da GürTour Turizmi ve yöneticilerine sayın e, gidebildik. Bugün de işte bu Samara yolunda şimdi orada Muhammed Taki'nin, Ali el-Naki'nin ve Hasan el-Asker'in türbelerini ziyaret edeceğiz. Böyle bir ziyaretin herkese nasip olmasını diliyor, saygı ve sevgiler sunuyorum. Şimdi sözü Gürol arkadaşıma bırakıyorum.
Bir daire tekrar görüşürüz.
Ben Dursun Doğan. Türkiye'de Erzincanlıyım. Almanya'da da Frankfurt civarında oturuyorum. Allah nasip etti, hayallerimiz gerçek oldu. Bu kutsal topraklara, Ehl-i Beyt imamlar şeyine geldik. Bu yüzümüzü gözümüzü sürdük, niyaz ettik. Buna şükürler olsun. Bunu bu program bunu yapanlara da Allah razı olsun. Cenab-ı Rabbin Alemi gelen Eli, Ehl-i Beyt'i sevenlere de nasip etsin. Cenab-ı Rabbin Alemi çok şükür bugünlerimizi bugün de Ali El-Taki, Ulas, Hasan-ı Ul Askeri, Beyt Sahib Zaman'ın ziyaretine gidiyoruz. Çok şükür bu, bunu yapan, getiren, öneren, bu kervana bizi dahil edene de Allah size çok meyve olsun, Allah razı olsun. Gelen nesil de bunları görsün. El, El-Beyt sevgisiyle olan Alevi'ye de Allah nasip eylesin. Evet.
Ben Düzgün Akkılıç, Erzincanlıyım. Ercan kazası Kuzuören köyünde Kureyşanlıyım. Kerbela seferi düzenlendiğinde çok sevindim ve buna katıldığım için de çok mutluyum. Katılanlar arasında en genci olarak benim. Hazreti Hüseyin
Bir günde Doktor İnan, Ehli Beyt'in toplamalı ziyarete geldik. Allah cümlemizin ziyaretlerini kabul etsin. Çağıranları da, onları dileyenleri de şefaatinden mahrum bırakmasın. Ve bütün dünya alemine de dostluk, barış ve gelecek günlerin daha güzel olmasını dilerken bütün bu ekibe de katılan, ziyarete iştirak eden arkadaşlar da bütün ziyaretlerini kabul etmesini dilerim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Selamun Aleyküm. Ben Hasan Hüseyin Günüyüz. Ankara'dan geldim. Ercanlıyım. Erzincan. Ve Cenab-ı Hak kısmet etti bize buralar e, göstermeye. Burası Bağdat şehri. Ehl-i Beyt ve on iki imamları ziyaretimize nasip oldu. Çok şükürler olsun. Çoktan böyle arzu verdiğimiz şey. Bütün Alevi canların buraya gelenlerin hepsini candan kutlar ve hayırlı olması.
Mekke Medine'ye hacı tavafımızı orada yaptık. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin türbesini ziyaret ettim. Ve Hazreti Hasan Fatıma Zehra'nın türbesini ve mekanını ziyaret ettim. Hazreti Hasan'ın mekanını ve türbesini ziyaret ettim orada. Zeynel Abidin'in, Muhammed Bakır İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin türbelerini ziyaret ettik. Burada hac görevimizde ibadetlerimizi yerine getirdik. Bugün bin dokuz yüz iki bin yılında da dördüncü ayın yirmi biri.
Kısa kısa alsın. Evet, şu karşıda gözüken iki tane minare Seyit Muhammed'in, Ali El-Naki'nin oğlu Seyit Muhammed'in türbesi. Şimdi oraya yaklaştık ve o otobüsümüz oraya gidiyor. Beled şehrinden.
Allah ziyaretimizi kabul etsin inşallah.
Ha. İşte bu gördüğünüz türbe Ali El-Naki'nin oğlu Seyit Muhammed'in türbesi. Bu imam değil ama imamların çocuklarından Ali El-Naki'nin oğlu Seyit Muhammed. Bu türbeyi de ziyaret ediyoruz. Bundan sonra babasına Ali El-Naki'nin türbesine gideceğiz. Türkiye'de bu tura katılan dedemiz Ali Düzgün Dede, baş tarafta gördüğünüz sakallı dede ve diğer dostlarımız arkada ağır ağır geliyor. Bu Karşıda gördüğünüz yerde. Onun için burada toplandık. Bu topluca girmemiz için devam edeceğiz. Buyur. Dede buyur.
Ama bu çok çabuk alıyor arkadaş. Böyle
Gel habere gidelim. Buradan böyle geçiyoruz türbenin önünde. Allah hayrımızı kabul etsin.
Muhammed, Muhammed'in türbenin önünde geçiyoruz. Bizi çekiyorlar.
GürTour şirketinden aziz kardeşimiz Birol'dan. Şimdi bu ziyaretlerini yapılan Seyyid Muhammed'in ziyareti Belek şehrinde. Bu Seyyid Muhammed İmam Bey'in, bu İmam Ali el-Naki'nin oğlu. Allah ziyaretlerini kabul eylesin. Allah bizlere de can sağlığı versin ki bunlara da hizmet edeyim inşallah. Selamünaleyküm. Burada çeksin.
Buradan olmaz, arkadan olmaz. Çekme.
Allah Allah.
Medet Allah Muhammed, yeri göğü yarattın. Muhammed'i Mustafa'yı sevaptan yarattın.
Allah Allah.
Cemalini göster bana hizmet eyle.
Ya ya Allahümme salli ala seyyidina Kibriya yüzü hürmeti bağışla. Allahümme salli ala seyyidina Fatime Zöhre yüzü hürmeti bağışla. Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Hüseyin Deşti Kerbela'yı salli ala seyyidina İmam Cafer yüzü su hürmeti bağışla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Musa Kazım yüzü su hürmeti bağışla. Ya Rabbil Alemin, ey yeri göğü yaratan yüce Allah'ım, Adem-i Safiyullah'ın, Nuh'un Arşullah'ın, İbrahim Halilullah'ın, İsmail Meslullah'ın, Musa Kelamullah'ın, İsa Ruhullah'ın, Muhammed Habibullah'ın, Ali Veliyullah'ın, Ehl-i Beyt-i Keremullah'ın yüzü suyu hürmetine yaptığımız bu ziyaretlerimizi, bu dualarımızı dergâh izzetinden kabul eyle. Şu anda Hazreti İmam Ali el-Naki'nin oğlu Seyyid Muhammed'in türbesindeyiz. Bu ziyaretimizi kabul eyle imamların ziyareti eyle. Niyazlarımızı dergâh izzetinden kabul eyle bizi. Eli boş, yüzü kara bu makamlarda bu dergâhından geri çevirme ya Rabbi. Allah kabul eylesin bütün ziyaretlerimizi. Cenab-ı Allah emeklerimizi boşa vermesin. Gerçeğin önüne ya Rabbi.
Gelenler, Türkiye'den, Frankfurt'tan da gelenler ziyaretlerini kurtardılar. Seyyid Muhammed'in ziyareti Ali Ennaki'nin oğlu Beled şehrinde. Allah ziyaretlerini kabul eylesin inşallah.
Ama sen geçsen daha. Sağ ol, teşekkür ederim.
İçeride yanmaz. İçeride yanmaz.
Selamun Aleyküm. Allah kabul etsin. Cenab-ı Allah nazarında hepsinin hayrını kabul etsin.
on iki mi? Çeksin mi? İmam Taki'nin oğlu Seyyid Muhammed'in türbesinden gidiyoruz. Bu anda önündeyiz. Allah dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Murat vericimiz bütün çocuklarımızın muratlarını tanıdıklara diledik ve
Allah Allah boşa çevirmesin.
Allah
Buraya oturayım, dur ayağım ağrıyor.
yavaş yavaş
Şimdi şu karşıda gördüğümüz altın e, kubbe Ali el-Naki'nin türbesinin kubbesi. Söylediklerine göre bu kubbe dünyada en büyük altın kaplamalı kubbelerden birincisi.
Bu dünyada en büyük.
Evet. Bu onuncu onuncu imamımız, on iki imamlardan onuncu imamımız Ali el-Naki'nin türbesine giriyoruz. Karşımızda gözüken kapısı da Ali el-Naki'nin türbesinin kapısı. Bunun yanında Hasan Alesker'ine de gideceğiz. Kısmet olursa şimdi otobüste de ve Türkiye'de bu ziyarete karışan gruplarımız ve bu grupla şimdi Ali el-Naki'nin türbesine giriyoruz. Allah ziyaretlerimizi kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz zavarlarımız gelenler, GürTour şirketinden İstanbul'dan gelenler, bir de Frankfurt'tan gelenler, aziz Türk kardeşlerimiz, hacılarımız gelirler, ziyaret ederler. Samara şehrinde iki imamlarımızın ziyaretlerini yapırlar. Birinci imamımız İmam Hasan'la Ali, İmam Hasan'la Ali Naki'nin ziyaretlerini yapırlar. Allah ziyaretlerini kabul eylesin inşallah.
Şunları beraber getiriyor ve buralarda oturuyorlar, sofrasını kurup dinleniyorlar ve yiyeceklerinden yemeğini yiyorlar.
Ya da tam toplanmadan devam ettin sen.